Evet sevgili seyircilerimiz, Günce'de ikinci bölümle devam ediyoruz. Yine bir cuma klasiği diyeceğiz. Önümüz hafta sonu, belki bir film izlemek isteriz, belki festivallere katılmayı tercih ederiz ya da evimizde dijital platformlara, sinema salonlarına gitmek isteriz. O zaman çok kıymetli önerileri için her cuma olduğu gibi Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin'e kulak verelim. Hoş geldiniz efendim yayına bu haftada.
Hoş bulduk.
Önemli başlıklar var ama Cannes Film Festivali galiba içinde bulunduğumuz haftanın manşeti.
Evet, Cannes Film Festivali e, Salı günü başladı. İşte önümüzdeki pazara kadar devam edecek. Yani biliyorsunuz genel olarak bakıldığı zaman festivallere yani şu anda yapılan en e, büyük festivalin Cannes Film Festivali olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten de hani burada e, özellikle yarışma bölümünde e, seyirci karşısına çıkan filmler e, genellikle bizim işte önümüzdeki e, en, en azından bir yedi sekiz ay boyunca e, konuşacağımız bazı filmler oluyorlar. E, yani Türkiye açısından şöyle diyebiliriz. E, genellikle Adana Altın Koza'da e, ve hemen arkasından Film Ekimi'nde e, bu filmlerin gösterimleri oluyor. Yani e, şimdi Cannes'da bu önümüzdeki iki hafta boyunca gösterilecek filmler büyük ihtimalle biz hani daha belki erken vizyona giren bir iki tanesi olabilir ama e, Eylül-Ekim aylarında izleyeceğiz. Öyle gözüküyor. E, ama tabii oraya giden hani e, yerli yabancı pek çok eleştirmen var. E, hani onların yorumlarını da e, işte hem sosyal medyadan hem yazdıkları yerlerden takip etmek mümkün tabii. E, Cannes Film Festivali aslında iki seneden sonra e, ilk defa hani eski haliyle yapılıyor diyebiliriz bu pandemi sonrası. Çünkü hani iki bin yirmide hiç yapmamayı tercih ettiler zaten. O zaman da konuşmuştuk. Hani online işine hiç girmediler Cannes Film Festivali.
Hı hı.
Geçen yıl evet fiziksel olarak yaptılar ama hani e, çok e, keskin kısıtlamalarla yaptılar. İşte maske, aşı, işte e, salon e, kapasitesi vesaire gibi. Yani giden arkadaşlardan da duymuştuk epey yani salonlara giriş bile e, zor oluyor diye. E, bu sene eski usul yapıyorlar. Hani e, maske zorunluluğu yok. İsteyen tabii ki gene takıyor ama hani o tarz bir sorun e, olmuyor, zorunluluk olmuyor. Ee, dediğim gibi bu filmlerden elbette önümüzdeki yıl boyunca hep bahsedeceğiz ama birkaç tane hani beklediğimiz, merak ettiğimiz filmin şöyle kısaca bahsetmek gerekirse örneğin e, pre-, premierini yaptı iki gün önce. E, James Gray'in Armageddon Time, Anthony Hopkins e, oynuyor. E, iyi eleştiriler de aldı, kötü eleştiriler de aldı. E, öyle ilk yorumlar ilginç o açıdan. E, Hirokazu Koreeda'nın yeni filmi var, Broker, yine bir aile hikayesi anlatıyor anladığımız kadarıyla. Ee, belki en merakla beklenen filmi, en azından benim açımdan en merak ettiğim filmi David Cronenberg'in yeni filmi. Epeydir film çekmiyordu. O da e, Önemli bir usta, e, bu e, body horror diyebileceğimiz türün Crimes of the Future filmi. E, Viggo Mortensen, Lea Seydoux ve Kristen Stewart başrollerde oynuyor. E, Jerzy Skolimowski, o da çok e, eski bir usta. O da uzun zamandır film çekmiyordu. Bir eşeğin e, gözünden bir hikaye anlatıyor. E, E O filmin adı galiba, hani arkadaşlarla da konuştuk biz, hani biz Türkçe'de, Türkiye'de eşeğin e, şey sesine, anırma sesine A I deriz ya, hani muhtemelen filmin adı oradan geliyor anladığımız kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Tahmin ettiğimiz kadarıyla öyle diyeyim. E, Park Chan-wook'un yeni filmi var, The Decision to Leave. Ee, onun dışında yine merak ettiğimiz Christine Mungiu'nun yeni filmi var. İki tane önemli kadın yönetmenin yeni filmleri var. Kelly Reichardt'ın e, Showing Up, yanlış hatırlamıyorsam Cannes'da ilk defa ana yarışmada yer alıyor Kelly Reichardt. Ve Claire Denis'in Stars at Noon daha çok yeni Berlin'de yarışma filmi yapmıştı. Tabii biraz galiba pandemiden dolayı ertelendi. Yani bu sene iki filmi birden aslında iki önemli festivalde yarışıyor Claire Denis'in. E, Dardenne kardeşlerin yeni filmi var. Yine bir göçmen hikayesi anladığımız kadarıyla. E, Ruben Östlund'un yine epeydir beklenen filmi var. E, Türk ortak yapımcısı da var bu arada bir film, bu filmin. Triangle of Sadness filmi. Bir de Kirill Serebrennikov'un yeni filmi var. Gerçi o da çok gösterildi geçen gün ve iyi, çok iyi eleştiriler almadı, öyle diyeyim. Bir, e, tabii Cannes sadece ana yarışma bölümünden ibaret değil. Pek çok yan bölüm var. Şimdi oradaki e, filmleri e, de hani girmeye gerek yok. Zaten izlemediğimiz filmler ama en azından gelecek hafta e, Türkiye'de de aslında tüm dünyada gösterime gelecek Top Gun'ın yeni filminin premieri yapıldı Cannes'da. Biliyorsunuz hani her ne kadar sanat sineması diyebileceğimiz sinemaya e, merkezi olsa da Cannes, e, Hollywood'un büyük yapımlarına da e, bir premierleri yapıyor. Genelde her sene yapıyorlar. İşte e, Tom Cruise'un başrolde oynadığı yeni Top Gun filminin de premieri yapıldı. Bizim için e, ilginç olan, daha doğrusu ilginç olduğunu en azından benim iki gün önce öğrendiğim e, George Miller'ın yeni filmi e, gösterime giriyor. George Miller'ın en son Mad Max filmiyle tanıyoruz. Önemli bir yönetmen. Idris Elba ve Tilda Swinton başrollerde three thousand Years of Longing, e, üç bin yıllık özlem diyebiliriz herhalde e, Türkçesini. Orada bizim açımızdan önemli olan dediğim şey filmin e, galiba önemli rollerinden birinde henüz gösterilmediği için bilmiyoruz ama Ece Yüksel oynuyor. Son yıllarda e, hani Türk sinemasında benim de çok beğendiğim bir genç oyuncu kendisi. Yani umarım rolü gerçekten önemlidir filmde çünkü afişte bile yer alıyor kendisi. E, gerçi afiş epey kalabalık bir afiş ama e, bu akşam premieri yapılacak. Herhalde e, bir iki gün içinde de e, sosyal medyada filmin eleştirilerini görmeye başlarız. E, hani e, film zaten merak ettiğim bir filmdi ama Ece Yüksel'in oynaması açısından bir merakım daha arttı diyebilirim.
E, önümüzdeki hafta, daha doğrusu bir sonraki hafta sonuçlar açıklanmış olur. E, o zaman sonuçları da, e, kimlerin ödül aldığını da konuşuruz.
Peki o zaman Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali ile devam edelim.
Evet, geçen hafta da bahsetmiştik aslında. E, Uçan Süpürge önümüzdeki e, Perşembe sanıyorum açılış töreni yapılacak. Cuma günü de gösterimler başlıyor. E, bilet satışlarından e, başladığından bahsetmiştik. E, birkaç filme biletler azalmış. Ben şöyle bir baktım. Bazı filmlere çok ilgi yok ama hani en azından adı çok e, duyulan filmlere bilet satışları azalmış. Oradan mesela Berlin'de büyük ödül alan Alcaraz'ı söyleyebilirim. Hani al, bilet e, almayı düşünenler varsa onun e, yani büyük salondaki gösteriminin dahi biletleri azalmış gibi gözüküyor. Claire Denis'in az önce bahsettiğim e, yönetmenin Berlin'de açılışını yapan e, ve Juliette Binoche'un oynadığı filminin e, Bıçağın İki Yüzü galiba Türkçe'ye çevirişi. E, o filmin de biletleri bir miktar azalmış gibi gözüküyor. Zuhal filmi biliyorsunuz e, Antalya'da önemli ödüller almıştı. <clears throat> Onun da biraz biletleri azalmış gibi dur- duruyor. Hani en azından bu üç filme bilet almayı düşünenler çok beklemesin diyebilirim ben. E, çünkü kalmayacak gibi duruyor festival e, başlayıncaya kadar. Onun dışında festival bölümleri her biri ayrı renk yarışma bölümü oluyor. Ee, özel gösterimler var. Burada biraz daha klasik filmler var. Örneğin İstanbul Film Festivali'nde de restorasyonlu kopyası gösterilmişti, bahsetmiştik ondan. Ondan da Beklenen Şarkı gibi. E, Metin Erksan'ın bence çok ilginç bir filmi Kadın Hamlet, Fatma Girik'in e, başrolde oynadığı. Hani klasiklerden bunlar var. E, eğer izlenmediyse özellikle öneririm. Onur Ünlü'nün filmi var, Sen Aydınlatırsın Geceyi. O genel olarak izlenmiştir ama hani gene de onu da söylemiş olayım. Ee, Türkiye'den Kadın Filmleri diye bir bölüm var tabii. Ee, Perdeyi Sahipleniyoruz başlıklı bölüm var. Zuhal burada yer alıyor örneğin. Ee, Ayak Basılmamış Yollar isimli bir bölüm var. Burada özellikle ben Hatıra ve Hatıra iki e, diyebileceğimiz işte devam filmleri. Hatıra'yı izlemiştim, Souvenir. İkincisini de festivalde izlemeyi düşünüyorum. Ee, çok iyi bir film değil ki. Onu önerebilirim. Ee, onun dışında da Yıkmak Diyor Kadın, Kadın Yok Savaşın Yüzünde, ee, Küçük Kadınlar, Olay Yeri Aile ve Pembesiz Mavisiz bölümleri de festivalde yer alıyor.
Peki o zaman bu hafta vizyona girecek filmlerden bahsedeceğiz şimdi de. Siz dört film e, göndermişsiniz bize ama e, kaç film vizyona girecek?
Evet. E, bu hafta sekiz film vizyona giriyor.
Bayağı.
E, evet. E, fakat yani geçen haftalarda da biraz söylüyorduk. Vizyon aslında hani kalite olarak e, doğrusunu söylemek gerekirse çok iyi değil yine.
Evet.
E, yani bu sekiz filmin hani izlenme, hani şimdi dört film seçtim ben ama doğrusunu söylemek gerekirse ilk bahsettiğim e, filmin dışındakiler biraz zayıf kalıyor. Hani e, onu söyleyelim. E, hala hani o, hatta bununla ilgili yani değerlendirmeler falan da çıktı. Hani Seyirci sayısı bir yükseliyor, bir düşüyor. O şekilde gidiyoruz halen. E, ama bunda hani gerçekten seyirciyi sinemaya çekecek filmlerin de az olmasının da bir yandan etkisi var. Bilet fiyatlarının etkisi var. Artık herhalde pandeminin etkisi epey azaldı. Özellikle genç, yani sinemaya giden genç kuşak üzerinde epey azalmış gibi gözüküyor bence e, onun etkisi. E, ama yine de elbette belli bir e, etkisi vardır ama hani temel olarak film kalitesi ve e, bilet fiyatları diyebiliriz sanıyorum. E, ilk bahsedeceğimiz film Domuz, Pig. E, Nicolas Cage'in başrolde oynadığı e, bir film. E, Michael Sarnoski'nin filmi, ilk filmi galiba. E, bundan sonra da kendisinin yeni projesi olarak e, Quiet Place'in e, üçüncü filminde e, yönetmenliği üstlenecek gibi gözüküyor. Yani bu filmde, çünkü bu film aslında e, bir yıl önce falan çıktı, Türkiye'ye biraz geç geliyor. Hani farklı mecralardan izleyebilenler oldu. Ben henüz izlemedim ama e, Nicolas Cage'i biliyorsunuz son yıllarda çok böyle e, büyük oynadığı, abartılı oynadığı ve çılgın e, rollerde görüyoruz çok sık. E, bu hani belki biraz da e, eskilere dönüş. Gerçi <laughs> hep o tarz filmleri vardı ama hani tam bir izleyenlerin yorumlarından e, okuduğum kadarıyla söyleyeyim. Hani bir karakter oyuncusu olarak e, bir karakterin içine girip onu yaşattı. Çünkü hani Oscar zamanında Oscar almış bir oyuncu yani Nicolas Cage gerçekten iyi bir oyuncudur. Son yıllardaki hani çok abartılı performanslarını dikkate almazsak. Burada da hani ilginç bir şekilde e, bir çiftçi e, hayatını işte e, mantar e, toplayarak e, geçiren ve işte bir domuzla beraber yaşayan bir e, artık ona çiftçi mi demeli tam emin değilim ama e, birisini canlandırıyor. Zamanında işte şey büyük şehirde yaşıyormuş. Fakat işte o büyük şehirde çeşitli olaylardan dolayı işte bıkmış vesaire, artık taşrada yaşıyor. E, bu e, domuzunun kaybolmasıyla birlikte aslında onu arama çabasını anlatıyor ve arama çabasıyla eski işte büyük şehire gidip oradaki eski arkadaşlarını vesaire görmesini anlatan bir yapısı var. Hani şey yorumları yapılmıştı ilk filmin e, özeti çıktığı zaman. Hani acaba hani John Wick hatırlarsanız köpeği öldürüldükten sonra intikam arayışına girerdi. Hani acaba öyle bir şey mi denmişti çünkü hani e, Nicolas Cage'in son yıllardaki rolleri dolayısıyla yok, öyle bir film değil. Yani gayet sakin e, bir film öyle gözüküyor. E, az salonda e, gösterimde tabii e, onu da söylemek lazım ama hani izleyenlerden genelde hep olumlu yorum duyduğum bir film. O açıdan e, haftanın seyredeğer filmi olarak bunu görüyorum.
E, o zaman haftanın ikinci filmi Şeytani.
Evet, Demonic e, yabancı bir film. Aslında bunun yönetmeni de daha önceki filmleriyle ilgimizi çeken bir isimdi. Neil Blomkamp. E, District on iki filmini çekmişti. E, daha sonra da Elysium filmini çekmişti. İkisi de bence başarılı filmlerdi. E, sonradan çeşitli projelerde adı çok al- anıldı. İşte yeni Alien filmini çekecek dendi. Başka projeler yapacak dendi.
E, onlar da çok hep girdi ve ayrıldı o projelerden vesaire. <laughs> Daha sonra bir e, stüdyo üzerinden bir YouTube kanalı kurdu. Orada ilginç kısa filmler yaptı aslında, biraz şiddetli, şiddete dayalı. Yani daha önceki filmleri de bilim kurgu filmleriydi zaten. Burada da hani korku bilim kurgu diyebileceğimiz bir karışımda bir filme imza atmış ama gerçekten hani iyi eleştiriler almadı bu filmde. Hani onu söylememiz lazım. Yine de hani yönetmenin ismiyle e, gidilebilir. Ne anlatıyor? İşte e, bir e, genç kadın karakterimiz var başrolde. Onun annesi yıllar önce bir cinayete karışmış ve bir akıl hastanesinde tutuluyor. E, akıl hastanesinde e, işte yıllar sonra onun e, beynini inceleyip e, o yıllarda olanları simülasyona çevirip işte bir sanal gerçeklik yaratmaya çalışıyorlar. E, bu sanal gerçekliğin içine de işte bu e, ana karakterimiz olan bu kadının kızını koyuyorlar. E, ve hani özetten anladığımız kadarıyla aslında yani filmin adı da aslında öyle gidiyor. E, kadının şeytani bir varlık tarafından e, ele geçirilmiş olduğu üzerine giden bir film. Hani ilk başta ilginç bir konusu var gibi gözüküyor ama hani o bu şeytani varlık tarafından ele geçirilen e, kadın karakter hikayesini biliyorsunuz yerli korkularda bile çok fazla görüyoruz. Hani e, biraz da klişe yere doğru gidecek gibi gözüküyor okuduğumuz eleştiriler tarafından.
Peki o zaman üçüncü filmi haftanın After Ayrılık. Ayrılık sonrası gibi bir şey, bir Türkçe bir İngilizce kelime.
Evet. İngilizce, evet. Çünkü şey e, bu bir serinin üçüncü filmi, e, romandan uyarlama aslında. İlk, ilk filmi After'dı. Romanda After diye çıkmış anladığım kadarıyla. E, sonradan da o hani After adı sabit kalıp yanına bir şey ekleniyor. E, o adı da değiştirmiyorlar. Yani ilk film herhalde öyle çıktığı için, öyle bilindiği için herhalde sevenleri tarafından. Yani o yüzden After Ayrılık diye böyle bir karma isim konmuş. Tam orijinal ismi After We Fell.
Hı hı.
Ee, bir işte romantik e, hikayeyi anlatıyor seri. E, Tessa ve Hardin isimli iki gencin aşk hikayesini anlatıyor. İşte aslında çok, yani serinin önceki filmlerini de izlemiştim ama çok bana hitap eden bir seri de değil, hikaye de değil. Ee, bir işte e, masum diyebileceğimiz genç kadınla böyle hani asi genç diyebileceğimiz bir e, yine genç erkeğin arasındaki aşk hikayesi, böyle fırtınalı sürekli, hani ilk yani iki filmde şey diye geçiyordu. Bir bunlar birleşiyorlar, bir ayrılıyorlar, bir birleşiyorlar, bir ayrılıyorlar. <laughs> Yani sanıyorum bu filmde öyle olacak. Dördüncüsü de çekilmiş bu arada. Hani e, devam edecek film. Yani ben biraz şey diye bakıyorum. Evet, meraklıları var. Hatta şöyle bir baktım, büyük salonlarda falan gösterime girmiş ama e, eski böyle beyaz diziler vardı. Hani romantik hikayeler. Onların biraz daha modernleştirilmiş, biraz da hani erotizm dozu arttırılmış versiyonları gibi geliyor bu tip e, hikayeler bana ki hani önceki filmler de öyleydi. Yanlışım yoksa bu da on altı artı sınırı almış. Hani gençlik filmi ama E, on altı yaşından aşağıya da hitap etmeyen, en azından sınır e, çizilmiş bir film o. Yani dediğim gibi o erotik sahnelerden dolayı. Dediğim gibi hani e, filmden ne beklendiği çok belli bence. E, merak edenler ve herhalde roman serisini ve eski filmleri e, sevenler bu filmi de e, izleyeceklerdir sinemalarda diye düşünüyorum.
Bugün sizin e, söz edeceğiniz son filmde Süper Yeteneğin ikincisi.
Evet, e, bu da bir animasyon çocuklara yönelik, hani e, dediğim gibi biraz zayıf vizyon haftası ama en azından çocukların sevebileceği bir animasyon olarak e, yer alabilir diye düşündüm. E, dün biliyorsunuz tatil olduğu için, hani hem bayram hem tatil olduğu için bazı filmler dünden gösterime girmişti. Bu da onlardan bir tanesi. E, Rock Dog iki İngilizce ismi de. E, işte ilk filmde de zaten e, bir işte e, köpeğin bir rock grubu kurmasını ve ünlenmesini anlatan bir hikayesi vardı. E, burada da işte bu ünlenen arkadaşlarla e, daha da dünya çapında işte onları e, ünlendireceğini söyleyeceği, söyleyen bir yapımcıyla karşılaşıyorlar. Fakat işte bunların doğal müziğinden e, ödün e, vermelerini gerektiğini söylüyor bu yapımcı. İşte onları çok fazla makyajlıyor vesaire. E, fakat işte doğal müziklerinden ödün verince kendi aralarında anlaşmazlıklar çıkıyor. Aslında yani bayağı dramatik bir hikayesi var gibi de, yani bir animasyon filmi tabii o kadar olduğunu zannetmiyorum. Hani izlendiği zaman öyle çıkacağını zannetmiyorum. Zaten altı yaş e, ve üstüne yani uygun olduğu e, sınırı alınmış. E, o yüzden hani e, küçük arkadaşlarımızın rahatlıkla seyredebileceği, zevk alabileceği, herhalde de bol bol müzik olan bir film olmalı.
Hı. Son dört dakikamız, diğer filmlerin sadece isimlerini galiba söylemek yetecektir.
Tamam, bir animasyon daha var. Cesur Balık Sihirli Dünya'da. Bu da klasik bir hani denizaltı geçen hikaye anlatan bir e, animasyon gibi. Hayvan Film isimli bir film var. Yerli bir film. E, o da bir boks e, hikayesini anlatıyor. E, yerel e, komediyi kullanan bir film var. Yani tam olarak filmin adının yazıldığı şekliyle okuyorum. Sivaslıyı Kardeş, Kardeş şeklinde yazılmış.
<laughs>
Ee, yani yerel bir komedi dediğim gibi ve bir de yine e, her hafta bir ya da iki tane karşımıza çıkan yerli korku filmlerinden bir tanesi var, Elzebir isimli.
Peki o zaman dijital platformlardan önerilere geçelim. Muhtemelen sadece bir film konuşabileceğiz çünkü üç dakikadan az süremiz kaldı.
Tamam.
Ee, ama Dünyanın En Kötü İnsanı'yla başlayalım.
Evet, bu yani aslında e, Türkiye'de sinemalarda son e, işte hafta son ayların epey sevilen bir filmi oldu. Yani benim tahminimden de çok sevildi. E, Yani biliyorsunuz e, dijital platformlara çıkması için beş ya da altı ay geçmesi gerekiyor e, sinema yasasına göre. E, yani neredeyse beş ay boyunca e, belli sinemalarda gösterimde kaldı bu film. Yani Ankara açısından konuşuyorum en azından. E, daha bir iki ya da üç hafta önce gösterimden kalktı. Epey sevildi. Hani e, sinemalarda izleyemeyip dijital platformları bekleyenlerin de olduğunu biliyorum. Hani onlar açısından daha geçen hafta dijital platformlara geldi. O yüzden almak istedim. Hani beklenen film olsa gerek diye. Joachim Trier'in Oslo üçlemesi olarak e, bilinen üçlemesinin son filmi bu. E, otuzlu yaşlarındaki bir e, kadını anlatıyor başrolde, e, Julie isimli, ki Cannes'da da geçen sene e, en iyi kadın oyuncu ödülü almıştı film. E, işte otuzlu yaşlarında aslında kendisini bulmaya çalışan bir kadının öyküsü. İşte filmin zaten en başında bir işte, e, işte doktor mu olayım, e, fotoğrafçı mı olayım vesaire gibi bir önce meslek seçimiyle sonra erkek arkadaşının değişimiyle falan başlıyoruz. E, daha sonra işte onlar, yani o seçimleri de değişiyor giderek, hani dediğim gibi tam böyle orta yaşa doğru yaklaşan bir kadının kendini e, bulma hikayesini anlatan. E, biraz uzun bir süresi var aslında ama yani iki, çok da uzun değil aslında, iki saat yedi dakikaymış. E, ama e, her biri de birer bölümden oluşuyor. Yanlışım yoksa on ya da on iki bölümden oluşuyor film. Hani bazıları çok kısa, böyle mizahi diyebileceğimiz bölümler. Bazısı işte bu kadının ailesiyle ilgili bölümler. E, bir kısmı sevgilisiyle işte ayrılmasını ve yeni birisiyle ilk defa karşılaşmasını anlatan e, hikayeler. O bazı on iki bölümden bazıları sonlara doğru olanları biraz daha hüzünlü diyeyim ben. E, ama gerçekten hani e, yani ben geçen senenin galiba en iyiler listesine almamıştım ama yine de e, sevdiğim bir film. E, o yüzden dijital platformlarda da izlemek isteyenlere önermiş olayım.
Çok kısaca o zaman bir film daha konuşalım, önerelim. Sen Ben Lenin.
Evet, bu da e, aslında sinemalarda yine altı ay önce gösterime giren e, bir filmdi.
Hı hı.
O zaman da konuşmuştuk. E, bu da bu hafta geldi dijital platformlara. Tufan Taştan'ın filmi. E, önemli festivallerde de gösterilmişti. E, senaryoda Tufan Taştan önemli bir e, edebiyatçıyla da çalıştı bu filmde. Barış Bıçakçı'yla. O açıdan bence de yani filmin en e, güçlü tarafı da senaryosu zaten. Çok geniş de bir e, oyuncu kadrosu var. E, hani tek tek şimdi hepsini okumayalım. Çok e, vaktimiz yok. E, ama hani bir e, Karadeniz e, köyüne e, gelen, e, daha doğrusu kıyıya çarpan Lenin heykelinin turizme açılması planlanıyor hikayede. Gerçekten böyle bir şey olmuş bu arada. E, fakat işte bu e, şey Lenin heykeli kayboluyor. Tam açılışı yapılacak, işte büyük devlet e, görevlileri gelecekken iki polisin aslında bu Lenin heykelinin nerede olduğunu soruşturmasını anlatan bir hikayesi var.
Evet.
E, öneriyorum diyeyim. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz Sayın Hasan Nadir Derin. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.